Olsun cüzdanımda milyonlar.
Bence bir insanın onurunu ve gururunu satın alamazsın. Onun dışında bazı şeyleri satın aldığın vakit zaten o kişide satın alabileceğin herhangi bir onur veya gurur kalmayacaktır.
Şöyle biraz ciddi konuşursak paranın satın alamayacağı tek şey ailedir. Hani parayla aile kuramaz. Eğlenir, gezer, her şeyi yapar ama bir aile kuramaz.
Annenin sana olan sevgisidir. Çocuğunu onca sokağa bırakan anne varken eğer bugünlere gelebildiysen annen sana iyi bakmıştır. Annelerinizi sevin.
Paranın satın alamayacağı tek şey güvendir.
Paranın satın alamayacağı tek şey bir insanın duygu ve düşünceleridir. Bir insanın duygularını ve düşüncelerini parayla beraber satın alamazsın. Sadece ona parayla beraber taklit yaptırırsın.
Artık parayla sevgi de satın alınıyor, mutluluk da, sağlık da, her şey satın alınıyor. Ama tek bir şey var. Aileyi satın alamıyorsun. Evet, her türlü sevgiyi, mutluluğu satın alırsın ama ailenin sana kazandırdığı mutluluğu, sevgiyi, o tadı hiçbir şeyde bulamazsın.
Paranın satın alamayacağı tek şey beyin, çünkü beyin bedava.
Bu para, bu parayı satın alamaz. Bu para da bu parayı satın alamaz.
Yeter bana.